Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? İyisiniz. Şimdi ben mesaj kutularıma baktığım zaman insanlar genelde bana nasıl soruyor? Ben Kanada'da nasıl iş bulabilirim online üzerinden veya Türkiye'deyken ben nasıl iş bulabilirim online üzerinden? Şimdi bazı siteler var, siz bilmiyorsunuz. Bazıları da var, insanlar biliyor. Şimdi bazı bilinmeyen siteleri ben sizinle paylaşacağım burada. İtinayla Google'a gireceğim. Siteleri tanıtacağım size teker teker. Orada nasıl iş arayacaksınız? Orada kategoriler var. Kategori işte mesela aşçılık, tır şoförü, ne bileyim inşaatçı falan filan. Ona göre sen orada yazıyorsun. Bir de bulunduğun mesela atıyorum Ontario'da iş arıyorsun, Alberta'da arıyorsun veya Quebec'te arıyorsun. Bunların herhangi birisini tıklıyorsun. Oradaki iş fırsatları karşına çıkıyor. Orada yazılan belgeler var arkadaşlar. O belgeler, o belgelere bakarak ne evrak isteniyor, nasıl bir evrak isteniyor diye onları kontrol edin, iyice okuyun. Size tavsiyem Türkçe'ye çevirmeyin. Çünkü Türkçe'ye çevirirseniz biraz sıkıntı oluyor. Mesela bazı harfler var, mesela kelimeler var, birbirini tutmuyor. Hani Google bazen translate'lerinde sorun oluyor ya. Ondan dolayı siz İngilizce neyse bu şekilde okuyun, bu şekilde C V'nizi, bilgilerinizi hazırlayın, ona göre de sunun. Şimdi bu video bayağı isteniyor. Yani canlı yayın yaptığımda hep bekliyorlar bu videoyu. Ben şimdi bu e, cep telefonu üzerinden Google'a girerek e, benim hani seçtiğim siteler var. Genelde Kanada'da baba olan siteler, iş bulma siteleri. Ben bunu seçerim. Ondan sonra da e, anlatacağım size bunu nasıl yapacağınızı, nasıl edeceğinizi diye. Ondan sonra siz ona göre karar verirsiniz. Zaten siteleri de ben yorumlar e, açıklama bölümünde, yani YouTube kanalının açıklama bölümlerinde sitelerin linkini teker teker ben sizinle paylaşacağım. Sadece siz tıklayın, kategoriye girin. Ne iş arıyorsanız artık Türkiye dışında, Kanada içerisinde falan, ona göre ilerleyin arkadaşlar. Hadi gidelim bakalım. Evet arkadaşlar, ikinci Kanada'nın en büyük sitelerinden biri Glassdoor, tamam mı? Şimdi Indeed'den sonra Glassdoor geliyor. Kanada'nın en geniş, en büyük sitelerinden biri arkadaşlar. Şimdi bunun için e, uygulamaya geçiyorsunuz, gidiyorsunuz. Mesela eğer Samsung veya iPhone kullanıyorsanız bunların uygulamasını indirip rahat bir şekilde e, işlere ulaşabilirsiniz. Şimdi bana günlük mail geliyor buradan. Mesela e, A Z ehliyeti olan tır şoförü aranıyor, işte yok normal şoför aranıyor, part time işler, yemek taşımacılık, şu bu falan filan hepsi aranıyor arkadaşlar. Şimdi biz buradan herhangi bir iş seçeceğiz buradan iş. Mesela diyelim ki Driver Medical. Medical'a tıkladık şimdi, yani hastane şoförü.
Burada bütün bilgiler yazıyor. About us, bizim hakkımızda yazıyor. Why work at R C T? Neden R C T'de çalışmamız gerekir? Onları yazıyor. Ondan sonra position details. Senin pozisyonun nedir mesela? Bu bilgilerle ilgili. Ondan sonra burada hepsi yazıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz. Buradan da e, Türkiye'den başvuru yapabilirsiniz. Aynen Indeed'de olduğu gibi. Bir de Job Seeker also viewed. Başka diyor işler de var bunun dışında. Mesela kırk bin dolar, elli beş bin dolar yıllık gelirim burada olacak. Burada elli iki bin dolar, elli altmış, elli altı bin dolar arasında A Z driver, yani A Z ehliyeti olan e, şoför aranıyor. Part time işler var. Görüyor musunuz? Hepsi burada tıklıyor arkadaşlar. Bakın mesela okul e, şoförü, hani otobüs şoförü okul için hepsi burada yazıyor. Burada da e, kampanya bilgileri arkadaşlar. Bakın kampanyanın nerede olduğunu, web sayfası, telefon numarası, Pickering'de, işte şurada burada hepsi bütün adresleriyle yazıyor arkadaşlar. Yıllıkta zaten yazmış kaç para olduğunu. Orada bakalım. Eğer burada yazıldıysa muhakkak yazmıştır burada. Evet. Evet. Yani aşağı yukarı yirmi dört yirmi beş dolar dediğim gibi. Evet, burada evet haftalık hemen şurada yazıyor. Position details altı yüz dolar haftalık, az bir para, yapacak bir şey yok. Kaç saat yaşıyor, çalışıyorsunuz? on bir ile en fazla on dört saat çalışabilirsiniz burada arkadaşlar. Dediğim gibi bu siteden çok iş çıkıyor. Eğer bu siteyi değerlendirirseniz bu da fena değil. Burada başvuru yapabilirsiniz bununla ilgili arkadaşlar. Dediğim gibi hemen buradan çıkıyoruz. Burada bütün kampanya, mesela bölge, city, states or bilmem ne, hepsi burada giriyorsunuz. Hangi şehirdesiniz ona göre siz e, işinizi burada bulabilirsiniz. Türkiye dışında veya Türkiye içinde veya Kanada'da veya herhangi bir ülkede olduğunuz zaman bu şekilde bu siteye ulaşarak ayrıyeten iş bulabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar böyle bir site var ayrıyeten zip recruiters nokta com, <clears throat> Amerika Kanada ortaklı bir site arkadaşlar. Buraya tıklayarak herhangi, mesela ben General Labor in Toronto, Ontario, Kanada diye seçtim. Hemen bana karşıma böyle işler çıktı. Mesela Working at Highest General Labor. Yüksekte çalışma general. Benim o belgem var mesela ama ben ona inşaat tarzında bu Express kaç para veriyor görüyorsunuz, yirmi dolar veriyor. on sekiz ile yirmi dolar arasında. Hemen diyor acele başvuru yap. Yine bakın General Labor telefonu on beş ile on beş dolar arasında veriyor. Değmez, tavsiye etmem. on altı on sekiz arasında. Bunlar full time değil yani. Bunlar sıradan önce böyle kontratsız giriyorsunuz. Eğer bunlar sizi beğenirse size full time getirdikten sonra yirmi dolar yirmi beş dolara kadar size maaş veriyor. O zaman bütün haklarınızı alabilirsiniz arkadaşlar. Bakın North York'ta, şurada burada istenilen hangi yer, mesela Concord'da kaç para veriyor? on altı ile yirmi arasında işçiye. Anlatabiliyor muyum? Bakın bütün işler burada var. Mesela yirmi beş miles, yani benden uzaklıkta mesela yirmi beş mil. Tamam mı? Bütün salary mesela hangisi, mesela hangi şey istiyorsun, yıllık kazancın ne olsun? Mesela elli bin dedik, tamam mı? elli bin. yirmi ile yirmi altı dolar arasında işler var. Görüyor musunuz? yirmi ile yirmi altı dolar. Mesela burada yirmi otuz dolar arasında. Work bilmem ne. Şimdi biz buna mesela şu U S D do-, doları da var. Bakın Seviye Management U S D de var, şu da var, bu da var. Mesela Markham'da kaç paraya? Yıllık kırk bin dolar. Tamam mı? kırk bin elli. E-mail adresini giriyorsun, bilgilerini hemen aktif ediyorsun, hemen bakıyorsun. Türkiye dışında ve Kanada içerisinde başvuru yapabilirsiniz. Ayrıyeten arkadaşlar bilginiz olsun, site bu. Şimdi diğer site var arkadaşlar. Mesela burada Job Toronto Kanada. Bu belediye ait olan iş sitesi arkadaşlar. Burada çok mükemmel işler çıkıyor. Görüyorsunuz değil mi? Burası belediyenin sitesi. Bu siteyi yazdıktan sonra karşınızda bunlar çıkıyor arkadaşlar. Getting Start mesela View All Job Opportunity. Bütün iş fırsatlarını diyor. Görün. Burada mesela burada otomotiv, mekanik bilmem ne hepsi yazıyor arkadaşlar. Bakın iş dentist, diş hekimliği. Ondan sonra kategori management lead, arena pool operator mesela arena pool yani e, hani spor sahası falan. Customer service dispatch, nakliyeci. Bunlara tıkladığımız zaman mesela hangisini tıklayalım? Bu işleri buradan da ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Kanada içinde, Kanada dışında. Ee, sadece overseas yazmanız gerekir. Ondan sonra çıkar. Mesela şöyle gelelim. Arena Pool'a tıklayalım. Ne veriyor burada mesela para olarak? Job I D yazıyor. E işte işin kategorisi yazıyor. Ondan sonra nerelerde çalışırsınız diye onlar yazıyor. Saatlik yazıyor. Saat kaçtan kaça? Hourly rate otuz dolar arkadaşlar. Görüyor musun? otuz dolar otuz sekiz sent. Görüyor musun? Sorumluluklarınız nelerdir? Burada okuyorsunuz. Bir de onların istediği belgeler nelerdir? Key qualifies, ondan sonra must possess and the eminence reference B certification. Biraz bir iki tane sertifika var. Onları almanız. Must possess and able to manage valid province G license. Bakın G license isteniyor burada. Görüyorsunuz değil mi? G license isteniyor. You must also have, olmalıdır sende, experience and knowledge of building, construction practices bilmem ne. Bunların hepsini bunları hallettikten sonra City of Toronto'ya başvuru yapabilirsiniz ve bunu değerlendirip size sınava sokuyorlar. Rahat bir şekilde geçtikten sonra aylık otuz dolar kırk dolar alabilirsiniz. Apply now tıkladığınız zaman, apply diyelim burada. Apply tıkladığımız zaman hemen burada bizden kullanıcı adımızı, hesabım. Benim hesabım olmadığından dolayı bir şey yapamam arkadaşlar. Sadece size bu yolu gösterdim. Türkiye dışında, Türkiye, Kanada içerisinde bu siteye de başvuru yapabilirsiniz. Bilginiz olsun. Mesela arkadaşlar Kanada'nın daha büyük sitelerinden biri devlet sitesi arkadaşlar. Bu resmen devlete ait.
olan bir site. Buradan özellikle bütün dünya üzerinden bu siteye başvuru yapılıyor. Buna çok dikkat edin. Bu siteye özellikle güzelce değerlendirin. Benim size tavsiyem, Job Bank resmi bir sitedir. Immigration ile yani yabancı şube ile kontağı olan bir sitedir arkadaşlar. Anladınız mı? İlk önce bundan başlayın. Ben size tavsiyem, İlk önce bununla başlayın. Bu siteyle Google'a normal giriyorsunuz. Job Bank yazıyorsunuz. Sonra bakın adresiyle çıkmış. Görüyorsunuz G C yani yabancı şube kontaklı bir iş bulma sitesi. Burada mesela Kanada'nın diğer şehirlerinde adam iş arıyor, bulamıyor. Ne yapıyor? Yabancı şube sitesinde Job Bank'a istek gönderiyor. Job Bank'ta yayıyor. Diyor ki işte bu firma eleman arıyor. Belgeler şunları bunlar. Tamam mı? Sen orada artık bulacaksın. Şimdi biz buna tıklayacağız. Tıkladık. Şimdi üstte bir Ukrayna bayrağı var. Mesela Ukrayna'da savaştan etkilenen insanlar var, vatandaşlar var şuna. Onlar için diyor buraya tıkla diyor. Onlar için ne iş yapılır? Özellikle Ukraynalı insanlara bu sesleniyorum. Veya karısı Ukraynalı olanlar veya kocası Ukraynalı olanlar, bayanlara sesleniyorum. Bu siteye girerek alttakilere bakmıyorsunuz. Size özel buraya e, hazırlama. Click here to learn about job for Ukrainian. Yani buraya diyor tıklayın ki yeni işler öğrenin Ukraynalılar için buraya yazmış. Buraya tıklayarak sizin için farklı işler vardır. Ödemeleri de büyük ihtimal farklıdır. Ben şimdilik buraya tıklamayacağım şimdi arkadaşlar. Şimdi burada find job diyor. Kariyerli iş çözün, yani iş seçin. Ondan sonra explore market bilmem ne. Şimdi biz buraya geldiğimiz zaman arkadaşlar şu anda diyor ki seksen dokuz bin yedi yüz altmış adet iş pozisyonu Kanada'da bulunmaktadır. Tamam mı? Şimdi biz buraya geliyoruz. Find a job yani iş bulun burada. Şimdi burada location diyor, tamam mı? Ne iş arıyorsun? What? Location neresi? Ontario mu? Alberta mı? Quebec mi? Bilmem ne. Biz buraya mesela diyelim ki General Labor, tamam mı? Labor. Evet, General Labor, tamam mı? Location'ı tıklayalım. Bütün Kanada diyor ya da current location, yani şimdiki bulunduğum konum mu yoksa bütün Kanada. Bütün Kanada tıklayalım arkadaşlar. Tamam mı? Şimdi bütün Kanada'yı tıkladık. Evet, bütün Kanada'yı tıkladık. Karşımıza son bu işler çıktı arkadaşlar. Görüyorsunuz değil mi? Hah. Bunların hepsi buradan bu şekilde çıkıyor. Bakın.
Evet, overtime bakın. Day yani günlük, yani sabah işi, erken sabah işi, akşam işi, evening, weekend shift, bilmem ne, night shift. Ondan sonra language at work falan orası da yazıyor arkadaşlar. Görüyorsunuz French bilmem İngiliz hepsi burada arkadaşlar yazıyor. Burada yazılmayan hiçbir şey yok. Ha? Bunları seçerek bunları seçerek hallediyorsunuz arkadaşlar. Gördünüz mü? Fiyatları da yazıyor. Bunlar yıllık kırk bin dolar, altmış bin dolar, seksen bin dolar. Mesela bunları sen seçiyorsun. Mesela hangi bölgedeysen tane tane seçiyorsun. Mesela örnek ondan sonra son kırk sekiz saat. Evet, son kırk sekiz saat. Mesela günlük diyelim. Günlük tıkladık arkadaşlar. Sonra İngilizce. Bizde İngilizce olduğundan dolayı. Full time diyoruz arkadaşlar. Full time'ı tıkladık. Sonra permanently yani sürekli çalışma işleri çalışmak için tıkladık. Sonra salary mesela altmış bin yıllık dolar kazancıyla. Ondan sonra virtual job mesela remote kırk sekiz saat. Ondan employee groups, personal with the disability yani engel, old workers, veteran. Biz birincisini tıklıyoruz arkadaşlar. Ondan sonra student job, student ya da öğrenci işleri, apprentice job, çıraklık diyelim. Hadi bakalım burada çıraklık. Mesela burada şehirler arkadaşlar. Bakın şehirleri seçiyorsun. Alberta mı, British Columbia mı? Hangisini istiyorsan ben mesela Ontario dedim, tamam mı? Bakın Ontario'nun bütün şehirlerini dahil etmiş. Muskoka, Northwest Region, Northwest bilmem ne hepsini tane tane arkadaşlar. Quebec falan dahil etmemişim. Ondan sonra Verified Job yani e, management ondan sonra havalimanında çalışmak, orada burada çalışmak bilmem ne, University College, Apprenticeship, Vocational Training hiçbiri. Ondan sonra tıklıyoruz böyle. Böyle gidiyoruz arkadaşlar. Benefit, health benefit bilmem ne bunların hepsi long time. Bunları tıklıyoruz. Gördünüz mü arkadaşlar? View result. Şimdi result'a baktık. Şimdi bu kriterlere karşı iki tane iş iş çıktı bize, tamam mı? İki tane iş çıktı. Ama yok biz genel olarak düşün, ya düşünelim diyorsak search'e geliyoruz arkadaşlar. Search'ta ne yapıyoruz burada? Tekrar tıklıyoruz. Şimdi burada bir sürü işler çıktı. Görüyorsunuz değil mi? Available job bak. No long haul truck driver yani uzun yol şoförü. Şimdi biz buna tıkladık, tamam mı? Bu bu işlerin hepsi hem Kanada içinde geçerli, Kanada dışına Türkiye'den de başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın yirmi sekiz dolar saati, elli altmış Hours per week, yani altmış saat, tamam mı? İstenenler yani, will train, eğer tecrüben yoksa experience will sana training getiririz. Yani sana eğitim vereceğiz ondan sonra. Bununla bütün bilgiler falan burada yazıyor arkadaşlar. Tamam mı? Only apply. You are in Canadian citizen or permanent resident of Canada. You have valid Canadian work permit. Şimdi bu iş yeri böyle bir seçenek sunmuş. Who can apply for the job? Kimler bu işe başvuru yapabilir? Diyor ki eğer Kanada vatandaşısınız veya oturma izniniz varsa ya da çalışma izniniz varsa bu işe başvuru yapabilirsiniz arkadaşlar. Burada seçmiş. Yani bu Türkiye'den başvuru yapamazsınız. Evet arkadaşlar, en önemli siteye geldik şimdi. Daha da önemli hepsinden Toronto Pearson diyor. Yani havalimanı. Toronto'nun havalimanında nasıl iş bulabilirim orada? Çok güzel işler var ve şu anda yana yana işçi arıyorlar, bulamıyorlar. Çünkü Uber vurdu onları. Herkes Uber yaptığından dolayı ama yok benim kariyerim olsun, sabit işim olsun. Hani pazartesi, cumartesiye kadar falan full time işim olsun da kredi çekim rahat bir şekilde falan. Buraya da gelebilirsiniz. Bakın mesela Airlines'ta eleman aranıyor. Food and Beverage and Retail, Ground Handler, Other Service, mesela diğer servislere bakalım bakın. Orada mesela yabancı şubede çalışmak istiyorsanız aynı zamanda buralarda hepsinde burada bakın bu işlerin hepsi burada var. Bunların hepsine de başvuru yapabilirsiniz. Mesela e, Air Transit, Swing, bunlar bu bu firmalarda hava havalimanı yani hava hava yolları firmalarında ayrıyetten işçi aranıyor arkadaşlar. Görüyor musunuz? Evet, hepsi var. Buradaki kategoriler var, şunlar var. Buraya tıklayarak rahat bir şekilde iş bulabilirsiniz arkadaşlar. Artık ne iş istiyorsanız ona göre, yani mesleğiniz neyse bu siteden de e, Toronto Pearson sitesinden, yani havalimanı sitesinden e, iş bulabilirsiniz ayrıyeten.